Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar, Baloncraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir yorum atarsanız benden çok güzel bir kalp alacaksınız arkadaşlar. Şu anda ilk gösterimdeyiz. Sizlerle beraber ben de izliyorum arkadaşlar. Bütün yazdığınız yorumlar için teşekkür ederim. Arkadaşlar şu anda sizden çok güzel bir yardım istiyorum. Bu videoya like atmanız arkadaşlar. Lütfen aşağıdan like atabilir misiniz? Şu anda bekliyorum gerçekten. Hala like atmayanlar var. üç bin beş yüz kişi oluyor. Like sayısı bin altı yüz oluyor. Bak gerçekten şu ayıp yani gerçekten. Ayıp arkadaşlar ya. Bir like'lara abone olun. Abonelere abone olun. Katıl alan herkese de çok teşekkür ederim. İsimleri ekrana çıktı. Bir önceki videoda abone olmuşlar. Sizin de böyle isminiz çıkmasını istiyorsanız abone olmanız yeterli olur arkadaşlar. Şimdi hemen balon kafanın yanına doğru gidelim. Bu bölümde troll yapacağım. Biliyorsunuz ben sizden troll fikirleri istemiştim. Bir izleyicimiz demiş ki abi zırhlarını gizleyerek balon kafayı trolle. Şimdi planımız şöyle. İlk önce balon kafanın yanına doğru gidip bir kere dayak yiyeceğiz arkadaşlar. Neden? Çünkü hala dövebildiğini hissetsin. Sonrasında yüksek bir iddiaya gireceğiz. Sonrasında balon kafayı döveceğiz arkadaşlar. Zırhımızı giyip böyle çok enteresan bir plan içindeyim. İnşallah işe yarar. Düşünsenize beni takır takır dövüyormuş. Vallahi üzülürüm. Yemin ederim ki ya. Trollün işe yaraması lazım arkadaşlar. O yüzden hemen yanlarına doğru gidelim. Çok güçlüyüm ya diyor. Ben sana gücü göstereceğim. Hala noob arkadaşlar. Telefona bakıyor. Bunun fındık kadar beyni vardı. İyicene gitti. Mikroskobik bir beyne sahip oldu gerçekten. Şunun tipe bakın, hala telefona bakıyor ya. Şimdi birazcık elmas alalım arkadaşlar. Şöyle yetmiş elmasına balon kafayla V S atacağız. Bana sat onu, kaç elmas vereyim diyor. Arkadaşlar baksanıza harbiden beyni gitti ya. <laughs> Öptü galiba, anlamadım ya. Lan oğlum adamı bayıltmış. Balon kafa bir şey diyeceğim. Nasıl yaptın bunu? Oo vallahi var ya. İnşallah işe yarar arkadaşlar ya. Vurdum öyle oldu, sana da vurayım mı? Tamam gel boks maçı. Gel hadi elmasına yer mi? Tamam gel. Balon kafa bunun durumu ne olacak? Baksana tip tip bakıyor bir de, ona bir şey olmaz diyor. Vallahi arkadaşlar bunun beynini nasıl düzelteceğiz? Bir fikri olan varsa yorumlarda yazarsanız, sohbete yazarsanız çok sevinirim. Çünkü kafasına tavayla vurdum. Arkadaşlar balon kafa yokken işe yaramadı. Bayıldı falan. Onu anlayamadım ama neyse. Şimdi balon kafayla V S atacağız. Tamam hazır mısın? Hazırım. Tamam o zaman başlatıyorum. Yemek yemek yasak, tamam mı? yetmiş elmasını yapıyoruz bak, haberin olsun. Tamam hadi gel. Gel arkadaşlar şimdi ben bunu bir döveyim. Başla gel lan. Allah belanı. Aa! Lan üç kalp üç kalp vurdu. Arkadaşlar yemin ederim çok güçlenmiş. Tamam tamam al al al. yetmiş elması al al tamam. Kaldır beni, kaldır kaldır. Heh, tamam teşekkürler. Sağ ol sağ ol. Sağ ol sağ ol. Vallahi arkadaşlar çok güçlenmiş. Balon abi diyeceksin. Allah Allah. Tamam balon abi gel bir daha atalım olur mu? Tamam gel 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 bir kere daha gel. Arkadaşlar yetmiş elmasına yine. Dur bekle elması alayım. Ben sana göstereceğim. Hatta yüz yirmi elmasına yer mi? yüz yirmi elmasına yer mi? Nasılsa yeneceğim diyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Bekle canım da olsun, ben sana göstereceğim arkadaşlar. Bir kere daha ben dayak yiyeyim. Dayak yemeye razıyım. Çünkü iki katını alacağım. iki yüz kırk elmas alacağım ona. Hatta dört yüz seksen de alabilirim. Hatta bir avuç elmasını bile yapabiliriz. Vallahi güzel olur. Arkadaşlar hemen balon kafanın yanında dur gidelim. Boksör Ali vurdu, knockout diyor. Bak bak adamı iyice dövüyor ya. Tamam hazır mısın? yüz yirmi elmasına sonrasında iki katı elmas. Hatta bir avuç elmasını yapalım mı bir sonrakinde? He, yer mi? Tamam tamam gel. Şimdi yüz yirmi elmasını arkadaşlar ben bunu temiz bir döveyim gel.
Ne oldu? Ne oldu? Hadi. Hadi. Evet arkadaşlar. Başladın mı? Başladım tabii. Gel gel. Aa! Oo! Aa, bir şey diyeyim lan, dövüyor. Vallahi dövdü arkadaşlar ya. Elmasını ver. Tamam veriyorum, al. Tamam, bir avuç elmasına var mısın? Kendine güveniyor musun? Dikkat dikkat, bu bir like hatırlatması. Arkadaşlar hala like atmadan izleyenler var. Lütfen bak aşağıdan bir like'ını at ya. Fark etmez diyor. Vallahi fark. Tamam fark etmez. Tamam lan bekle bekle, geliyorum geliyorum. Elması alıp geliyorum, bekle. Bekle. Şimdi arkadaşlar hazırsanız hain planımızı devreye sokma zamanı. Şimdi öncelikle zırhlarımızı giyiyoruz. Böyle arkadaşlar tuşa bastığımızda bakın. Görmüş olduğunuz gibi zırhlarımız gizlendi. Şimdi balon kafa dayağı yedin sen. Bo- boksör balon kafa vurdu nakavt. Ben sana nakavtı göstereceğim. Gel gel. Sokak dövüşü he. Öbür yana yamuldu. Baksanız arkadaşlar. Vallahi çok sert vuruyor ya. E bu ne oldu? Bak noob düzeldi. Beyni yerine geldi herhalde lan. Oğlum sakin ol be. Allah Allah şuna bak. Noob kendine gel. Evet kendine gel ya. Fındık kadar beynim vardı zaten. Bak elmas falan da veriyor arkadaşlar. Enayi elması mı? Bak işte. Hazır mısın? Tamam hadi gel. Noob başlasın. Ne? Başladı başladı başladı. Havai fişek attı gel. Hadi bakalım. He ne oldu? Hadi bakalım. He. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Hala çok sert vuruyor. Woo! Woo! Dur lan. Ne oldu? Dokunamıyorsun. Dokunamıyorsun. Gel buraya gel. Kaçma kaçma. Yemek yedin yemek yedin sayılmaz. Korkak işte korkak arkadaşlar yemek yiyor baksanıza. Tamam devre arası devre arası köşene git köşene git pislik. Arkadaşlar bu böyle olmayacak ya. Vallahi var ya bir şey diyeyim mi? Sen de ye diyor hırsız. Ya baksanıza hileci arkadaşlar yemek yenmeyecekti. Yemek yedi tam öldürüyordum var ya tam bayıltıyordum. Hazır mısın sen keltoş? Gel hadi gel, ne oldu? Korkak gelsene. Arkadaşlar şimdi başladı. Hadi bakalım. Bak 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 zıplayıp vuruyor. Ne oldu? Hadi yumruk yumruk. Arkama geçti pislik. Arkadan saldırmak yasak. Arkadaşlar bir şey değil mi? Çok vuruyor. Aa şuna bak. Gel buraya gel gel kaçma kaçma. Kaçtın. Ya kaçtın korkaksın sen. Korkaksın işte. Ha ne oldu? Ne oldu? Bayılttım seni. He akıllı olacaksın he. He al işte. Hileci ne hilesi be? Ne hilesi? Lan sen <laughs> ne yapıyorsun he? Gel buraya gel. <laughs> Şuna bak. Ne yaptın sen? Allah! Bu ne lan? Ona balon kafa ölünce bir şey düştü. Arkadaşlar burada ne oldu bilmiyorum ama bir tane totem düştü. Balon kafadan düştü. Şuna bak. Vallahi enteresandı. Bir de beni öldürdü. Ben anlamadım. Giderken beni de götürüyordu vallahi. Kesin ne yaptım pis hileci. Ya ne hilesi ya? Elmasımı alabilir miyim? Elmasımı alayım çabuk. Teşekkür ederim elmaslar için. Çok sağ olun. Nenenin elması mı? Bana bak elmas vereceksin. Yalan söyleme. Hilebazlık yapma. Bak vallahi vallahi sonu kötü olur. Alayım. Korkak ördek hadi ver bakalım. Tamam teşekkürler. Lan bak almaya çalışıyor bir de. Oho, tamam bir avuç elmas aldım arkadaşlar. Güzel oldu. Bu fikir veren arkadaşa gerçekten teşekkür ederim. Şimdi bunun ekmeğini yemede.
Geliyor mu yine? Gel gel yine kapışalım he. Yer mi? Ya hile yapmadım bak, üzerimde hiçbir şey yok ki, ellerim de boş. Nasıl olabilir hile? Bir düşün bakalım. Bak üzerime. Arkadaşlar inşallah anlamaz ya. Ya üzerimde bir şey yok yok. Bak gö- gördün mü? Bak hiçbir şey yok. Bak etrafımda dönüyorum. Tamam gel iki yüz elmasına gel. Gel gel arkadaşlar ben bunu temiz bir yine döveyim. Akıllanmıyor yoksa bu. Hadi bakalım, hazır mısın? Bekle, antrenman diyor arkadaşlar. Vallahi antrenman yapmaya gitti. Şu haline bakar mısın? Şu Allah kırdı be, <laughs> çok sinirlenmiş. Gerçekten çok sinirlenmiş. Şimdi ben iki yüz elması şöyle bir ayarlayayım. Ne olur ne olmaz fazladan vermeyeyim. <gasps> Lan kim tarafı? Balon kafa tarafından bayıltıldı ya. Baksana, tamam noob güçlendim diyor. Vallahi noob'u bayılttıysa beni bayıltabilir mi bilmiyorum ama. iki yüz tane elması ayarladım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz fazlasını vermeyelim. Vallahi çok fazla şey gider. Paramız gider. Sıra sende mi? Ne la bu? Niye verdin bunu? Boks makinesi yaptım seni diyor. Bak bak hareketlere bak. Hadi gel gel. Gel tokat manyağı yapacağım seni. Yumruk manyağı yapacağım. Hadi. Ne oldu? Ne oldu hadi. Dokunamıyorsun. Hadi bakalım. Allah. Hadi hadi ne oldu? Hop. Hop. Hadi. Canı az kaldı arkadaşlar. Ölecek şimdi. <laughs> Bak bak bak. Gel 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 buraya gel. Hop. Parkur. Oha! Kılıçla vurdu. Kılıçla vurdu. Valla. Kılıçla vurdu arkadaşlar. Gördünüz mü? Hileci. Hileci. Vallahi hile yapıyor. Aa, hile yapıyorsun. Hile yapma. Hile yapma. Ne oldu? Ne oldu? Hile yapsam bile yendim seni. Aslında ben de hile yaptım ama olsun arkadaşlar. Dikkat dikkat. Bu bir like hatırlatması. Arkadaşlar hala like atmadan izleyenler var. Lütfen bak aşağıdan bir like'ını at ya. Ne oldu? Bayıl bayıl. Gel buraya. Lan sen niye vuruyorsun? Lan seni var ya, gel lan buraya. Gel buraya. Gel gel, bayılacaksın. Bırak beni. <laughs> Nub'u nasıl düşürdüm ben? Gel lan buraya. <laughs> Seni de bir döveyim de akıllan. Al lan. Al sana. Al birazcık daha. Gel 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 gel. Ha, ne oldu? Bu neye baksanıza, bir şey düştü yine. Uuu. Enteresan. Vallahi enteresan, gördünüz mü? Beni öldürdü. Geç şuraya. Nereye geçeyim? Geç şuraya, arama yapacağım. Ne? Nereye geçeyim ya? Arkadaşlar vallahi şüphelendiler ama bulamayacaklar yani. İmkansız bulmaları ya. Tamam ara ara, üzerime ara. Nereden ne bulacaksın? Ya ne arıyor ne? Baksana. Hiçbir şey yok. Dayağını yedin oturdun değil mi? Nasıl ya nasıl ya? Ya bir şey yok, bir şey yok üzerinde. Sabahtır etrafımı arıyorlar arkadaşlar. Baksanıza ya. İyicene bak diyor. Tamam bakın bakın. İnşallah yakalanmayız. Vallahi yakalanırsak bayağı sıkıntı olacak ya. Hapşı mı? Ne yaptın lan sen? Niye bana vurdun? Sünük üstüne ya, pisliksin ya. <laughs> Üzerine, üzerime sümük sürmüş ya. Arkadaşlar hemen yıkanalım. Kaldı yapıştı diyor. <gasps> Ay, az daha yakalanıyordum. Vallahi yakalanıyordum arkadaşlar. <gasps> Ne oldu ya? Suyun altında öyle gözüküyorum ben. Suyun altında birazcık şey gözüküyorum. Böyle şişman gözüküyorum. Mavi gözüktüm, gördün mü? Parladın suyun. Evet evet. Suyun altında parladım parladım arkadaşlar. Vallahi var ya az daha görecekti he. Aa şu an niye olmadı? Lanetli su. Su lanetlenmiş, kaçın. Su lanetlenmiş, kaçın kaçın. Arkadaşlar böyle yalan atacağız. Lan bir de elması ver lan. Şş, bana bak. Gel buraya gel gel gel. Kaçma kaçma. Kaçma kaçma gel buraya. Lanet var ya, elmasın sırası mı şimdi? Ya gelin buraya dolandırıcılar, kandırıcılar. Bak bak elmas atıyorlar. Oğlum elmas vermemek için kaçıyorsunuz. Bir de elmas mı atıyorsunuz? Siz manyaksınız ya. Arkadaşlar Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok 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 iyi bakın. Balon kafayı trollemem için fikirler vermeyi unutmayın arkadaşlar. Fikirlerinize göre trollemeye devam edeceğim. Bu arada hala like atmayanlar varsa aşağıdan bir like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bir önceki videoyu izleyebilirsiniz. Kanalda bir sürü video var. Kendinize iyi bakın. Ben kaçtım. Bay bay.